Mehmet Tezkan, kusura bakmayın yaygara koparacağız. Yaygara koparmak zorundayız. Erdoğan'ın Mehmet Akif Ersoy'un şiirine atıfla kullandığı bir sözü hatırlatırım. Yumuşak başlıysak uysal koyun değiliz. Bu kadar pahalılığa tepki göstermeyeceksek neye tepki göstereceğiz? Tek kişilik hükümet yaygara koparmayın diyor. Ben de soruyorum. Yaygara koparmamız için daha ne olması lazım? Erdoğan'ın kaprisi, takıntısı nedeniyle yoksullaştık. Az buz fakirleşme değil, dışarıda bir kap yemek yiyemez hale geldik. Uysal koyun gibi susalım mı? Kaderimiz buymuş diye boynumuzu eğelim mi? Nas var nas diye sineye mi çekelim? Erdoğan artık ağzına nas kelimesini almıyor. Çünkü fakirleşen Türkiye'nin faturasını NAS'a yani dinimize çıkarmaya kalktı, ters tepti. Birisi ona er geç söyleyecek. Bu sarayının mensuplarından olur, bakanlarından olur, aile efradından olur ama birisi bu krizin müsebbibinin kendisi olduğunu Erdoğan'a söyleyecek. Kimse söylemeye cesaret edemezse günü geldiğinde seçmen söyleyecek. Dünyanın hangi ülkesinde görüldü? Bir ay önce ödediğimiz elektrik faturasının tutarını bir ay sonra 2,5-3 katı ödedik. Çılgınca zam. Hollanda'yı, İtalya'yı, Fransa'yı düşünün. Diyelim ki bir konuta 100 euro, 150 euro elektrik faturası gelirken bir ay sonra 300 euro, 450 euro geliyor. Hollandalısı, İtalyanı, Fransızı, Almanı yaygara koparmaz mı? Koparmazlarsa zaten birey değillerdir. Nedirler? Uysal koyundurlar. Erdoğan dahil iktidar çevreleri yapılan zamları dünyadaki enerji fiyatlarındaki artışa bağlıyor. Avrupa'daki doğalgaz, benzin fiyatlarına bakın, orada da fiyatlar arttı diyorlar. Doğru mu? Değil. Daha doğrusu yarısı doğru. Şöyle ki petrol varil fiyatı arttı. 95 dolara kadar çıktı. Ama bu bizdeki benzinin litre fiyatının 15 lira 20 kuruş olmasının gerekçesi değil. Neden mi? 2008 yılında varil petrol 165 dolara kadar çıktı. Benzinin litresi 3 lira 21 kuruştu. Petrolün varili 165 dolara kadar yükseldiği dönemde biz benzini 3 liraya alıyorduk, petrolün varili 95 dolar 15 liraya alıyoruz. Neden? Erdoğan yüzünden. Reis rejimi nedeniyle. Kuru patlatan, doları 4 liradan 14 liraya çıkaran kim? Erdoğan seçimle tek adam olduğu gün, yani ülkeyi tek başına yönetme ehliyetine sahip olduğu 2018 yılının Haziran ayında dolar 4 lira civarındaydı. Şimdi 13,5 lira civarında. Mesele enerji fiyatlarındaki artış değil, mesele döviz kuru. Kur 5 lira, 6 lira, 7 lira olsaydı benzinden elektriğe, domatesten otoyol ücretlerine kadar bu zamlar olur muydu? Dolar, euro neden bu kadar pahalı derseniz iki sebebi var. Birincisi Erdoğan'ın saplantısı nedeniyle. İkincisi ülke yönetilmiyor.
Somut örnek, Sağlık Bakanlığı 4. doz aşı yapılacağını duyurdu. 3 ay önce 3. doz aşıyı olanlara 4.sü için randevu verildi. Bilim insanları karşı çıktı. 4. dozun kanıtlanmış bir yararı yok. Ne İngiltere, ne Fransa, ne ABD, ne Almanya uyguluyor dediler. Sağlık Bakanlığı sessiz sedasız randevuları iptal etti. Sağlık Bakanı bu konuda tek kelime etmedi. Neden 4. doz çağrısı yaptınız, neden kaldırdınız? Meçhul. O kadar kendilerini beğenmişler ki halka bilgi vermeyi bile zul sayıyorlar. Sonra çıkıp yaygara yapmayın diye milleti fırçalıyorlar. Yaygara yapacağız, yaygara kopartacağız. Uysal koyun değiliz. Mehmet Tezkan.